Hocayla ilk gün şöyle bir konuşma yaptık. Hani e, Ağustos'ta geçen sezon ektiklerimizi biçebileceğimiz bir ay olarak gösterdi bize hoca. Gerçekten de öyle. Ki bir kere şampiyonluğun tadını da aldık. E, biz futbolcular biraz doyumsuzuzdur. O konuda e, şampiyonluğa hepimiz doyumsuzuz. Gerçekten e, geçen sezon çok güzel hazırlandık. Çok güzel bir aile olduk. Umarım bu sene daha da iyilerini başarıp tekrar şampiyonluğa ulaşırız.
Günaydın. Geçen sezon şampiyon oldu takım. Bu sizin sorumluluğunuzu bu sene için daha da artırıyor mu? Ve önümüzde Süper Kupa var. Hemen ardından lig başlıyor. Hemen ardından Şampiyonlar Ligi ön elemesi. Yani sizi yoğun bir tempo bekleyecek gerçekten. Bu anlamda bireysel performanslar da çok etkili olacak. Önümüzdeki sezon için sorumluluk daha da arttığını hissediyor musunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Tabii.
Süper Kupa için de düşüncelerini
İlk olarak geçen sezondan e, daha fazla sayıda maç oynayacağız diye biliyorum bu sene ki öyle zaten. E, ki o yüzden de çok geniş bir kadromuz var ki daha da genişletmeye çalışıyoruz. E, kimi birinin performansı düşerse onun performansını tekrar yukarı çekebilecek o kalitede, o dengede belki daha iyi oyuncular var elimizde. E, Süper Kupa'ya gelecek olursak da o da bir hedef, o da bir kupa. Trabzonspor'un e, olduğu yerde her zaman hedefler vardır. Hedefler de kupadır. Umarım o maça kadar en iyi şekilde hazırlanıp Süper Kupayı da camiamıza kazandırırız.
Berat, Trabzonspor'a gelirken hem kulüp hem de hoca e, seni çok isteyerek transfer etti. Geldiğinde e, performansın bayağı iyiydi ancak geçen sezonun ortalarına doğru A milli takıma da gittin. Fakat sonra e, bir düşüş yaşadı. E, ilk on birden uzaklaştı e, ve artık kadroda ilk on birde olmadı. Bunun sebebi neydi? Neden bu düşüşü yaşadın? Ne oldu? E, İkincisi de basında e, Hull City'nin başkanı sevgili Acun Ilıcalı'nın seninle ilgili görüşleri var. E, bir transfer teklifi oldu mu? Görüşmen oldu mu? E,
Geçen sezonun ikinci devresiyle başlayalım abi. Ee, Evet, bir performans düşüklüğü yaşadığımı ben de düşünüyorum. Oradan tekrar dibe vurup sıçramam biraz zaman aldı. Ee, Ben tekrar kendime gelene kadar takım bir nebze daha oturmuştu açıkçası. Ama e, geçen sene röportajlarımda da söyledim. Trabzonspor'da oynayan yedek, kadroya girmeyen oyuncu diye bir kavram görmüyorum ben. Burası çok büyük bir camia. Türkiye'nin en büyük camiası. Ee, görev alan ya da görev almayan oyuncu vardır. Ben saha içinde görev almadığım süre zarfında saha dışında tüm takım arkadaşlarıma elimden gelen tüm desteği vermeye çalıştım. Onların moralini, motivasyonunu yukarı çekmeye çalıştım. Çalıştım ki belki de şampiyonluk böyle geldi. Ki belki de şampiyonluklar da böyle gelecek. Oynayan oyunculardan çok bence şampiyonluklarda, başarılarda oynamayan oyuncuların imzaları daha fazladır. Ben de ikinci devre görev aldığım süre zarfında elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım ama görev almadığım sa- süre zarfında da onlara desteklerimi vermeye çalıştım. Ee, Hull City'ye gelecek olursak da e, Acun Başkan'a saygılarımı iletiyorum. Ben zannetmiyorum ki bir Türk e, futbolcunun yurt dışında ülkesini temsil etmek gibi bir hayali olmasın. E, benim kendisiyle bir görüşmem olmadı. Sanıyorum ki e, başkanlar ya da hocamız, hocamız tarafından bir görüşme olmuş. E, dediğim gibi benim, benim bir görüşmem olmadı.
Berat, kendinde böyle geliştirmen gerektiğine inandığın bir yönün var mı ya da geliştirdiğin, yani şunu yaparsa Berat çok daha iyi bir noktaya gelir dediğin bir yönün var mı? Yok.
Ya illa ki var canım. Bardağın boş tarafı her zaman var ama ben e, kendimde olan iyi yönleri daha da mükemmel, mükemmelleştirmeye çalışan bir insanım. Her zaman da öyle oldum. Elbette ki eksiklerimiz var. Üzerinde çalışıyoruz ama iyiyi mükemmel yapmak benim birinci amacım. Hı?
Şampiyonluk kutlamalarını bütün futbolcular hep farklı duygusallıkla anlatıyor.
Hı hı.
Dün Visca abisinin hatta Konyaspor maçında ağladığını, çok büyük bir duygu yoğunluğu yaşadıklarını söyledi. Sen şampiyonluk kutlamalarında, gerek şampiyonluk esnasında gerek şampiyonluk kutlamalarında o duyguyu nasıl yaşadın? Ailenle birlikte mi? En böyle tepede yaşadığın anı bize anlatır mısın?
Ben ailemi çağırmadım kutlamalara. <laughs> Çünkü ben duygusalım, ailem benden duygusallar. Hani biz içeride e, hatta Emre abiyle konuşmuştuk. Abi dedim, hani bu ne ya dedim. Yani gerçekten baş, başka bir kulüp gerçekten böyle kutlayamazdı dedim ona. O da bana aynılarını söyledi. Ee, Antalyaspor maçından maç son düdüğünden sonra bizim taraftarımızın sahaya girdiği bir video var. Ya çok video var da hala arada açıp açıp onları izliyorum ben. Ki e, yurt dışında da birçok kulübe önce olduk bu konuda. Ne mutlu bize. Umarım tekrarlarını da yaşarız.
Son olarak Şampiyonlar Ligi'ni bir daha sorayım. Ee, tabii daha bir süre var Şampiyonlar Ligi'ne ama takımda neler konuşuluyor bununla ilgili gruplara kalınması halinde? Önemli bir arena Berat, sizin için de aynı şekilde bireysel anlamda.
Elbette futbolun zirvesi diyebiliriz Şampiyonlar Ligi için. Ee, öncelikli hedefimiz gruplara kalmak. Gruplara kalabilirsek de o Şampiyonlar Ligi müziğini defalarca Trabzon'a dinletmek istiyoruz. Ee, Trabzon halkı, Trabzonspor camiası oralara hak ediyor. Oralarda kalmalı zaten de. Bizim de tek hedefimiz oralarda tutunabilmek.
Oynamak istediğin bir stat var mı rakip olarak Şampiyonlar Ligi'nde?
Gruptan da çıkmayı hedefleyelim ama değil mi? Ben öyle zirveden başlamıyorum.
Tabii.
<laughs>
Varsa.
Ee, ben hani Santiago Bernabéu'yu gerçekten görmeyi çok istiyorum. Hani kat kat tribünler vesaire çok hoşuma gidiyoruz. Güzel bir deplasman olabilir. Trabzon daha zor ama. <laughs> Tamam.
Başka? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, kolay gelsin.